Evet sevgili gençler, üçte üç tarihe hoş geldiniz. Sosyal Muallim kanalını beğenip takip etmeniz, desteklerinizi arttırmanız bizim de gayretlerimizi arttıracak. Sınava az kala soru çözmeye devam. Çünkü bu işin sırrı soru arkadaşlar. Ve unutmayın ki sınavlar ikinci dönem kazanılır. O yüzden başlayalım. Bakalım. Evet, ilk sorumuz geldi. Arkadaşlar üç soru, üç farklı kavram ve üç kalıp soruyla karşınızda olacağız. Bu yüzden dikkat etmenizi tavsiye ederim. Tablonun oluşabilmesi için hangi madde değerlendirmelerinin yeri değiştirilmelidir? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri ve maddelerin değerlendirilmesi. Sınırların korunması ve iç güvenliğin sağlanması için gerekli askerlerin dışında Osmanlı ordusu terhis edilecektir. Terhis neydi? Silah bırakma. Osmanlı ordusunun araç gereçlerine el konulması, askerlerin silah bıraktırılması Osmanlı'yı nasıl bir duruma getirecek? Savunmasız bir duruma getirecek. Bu yüzden yargımız doğru. Tüm telsiz, telgraf hatlarının kontrolü, Toros tünelleri ve bütün demir yollarının denetimi İtilaf devletleri tarafından sağlanacak. Dikkat edin, telsiz, telgraf. Bunların hepsi haberleşmeyi ve ulaşımı sağlıyor mu? Evet. Bunun sayesinde haberleşme ve ulaşımla Türk milleti bir araya gelip direnişlere karşı ne yapacaktır? Bir arada olacaktır. O yüzden bu değişecek diye işaretleyelim. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum olursa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecektir. Karşısındaki yoruma baktık. Türk milletinin birleşerek direnişe geçmesini engellemeye amaçlamıştır. Ne yapacağız o zaman? Bununla bu yer değişecek arkadaşlar. yedinci madde ile İtilaf devletlerinin amacı işgallere hukuki bir zemin hazırlamak, telgraf, telsiz ve ulaşım araçlarına el koyulması da Türk milletinin bir araya gelip işgallere karşı birlikte direnişe geçmesini engellemek. Hangisi yer değiştirecek o zaman? iki ve üç yer değiştirecek sevgili gençler. Bakın bu soru tarzı sürekli karşınıza çıkar. Bu yüzden yorumları bilmekte fayda var. Yorum yapmak bu işte önemli arkadaşlar. Diğer bir sorumuz.
Tıbbiyeli Hikmet ve Mustafa Kemal arasında Sivas Kongresi'nde geçen konuşmada Türk halkı adına hangi konuda taviz verilemeyeceğini vurgu yapılmıştır? Yani vazgeçmeyeceğiz, taviz vermeyeceğiz. Vazgeçmek yok. Hikmet isminde askeri tıbbiye talebesi, Sivas Kongresi'nde askeri tıp talebesi delegesi olan bir genç, İstanbul Efendi ve paşalarına vatanseverlikte, memleketçilikte, milliyetçilikte rehber ve örnek olacak ölçüde doğru düşünce, milli iman ve imanın sahibi bulunuyordu. Bu genç de paşanın odasındaydı. Sanki birdenbire ateş ve heyecan kesilmiş, yüksek sesle "Paşam, delegesi bulunduğum tıbbiyeliler beni buraya İstiklal davamızı başarmak yolundaki mesaiye katılmak üzere gönderdiler. Mandayı kabul edemem." Anahtar cümlemiz bu. Mandayı kabul edemem. Eğer kabul edecek olanlar varsa bunlar kim olursa olsun şiddetle reddeder ve kınarız. Manda fikrini siz kabul etseniz siz de reddeder. Vatan kurtarıcısı değil, vatan batırıcısı olarak adlandırır ve lanetleriz diye bağırdı. Buradaki olay ne arkadaşlar? Tıbbiyeli bir genç manda yönetiminin kabul edilmeyeceğinden bahsediyor. Arkadaşlar adına ya istiklal ya ölüm diyor bunun üzerine Mustafa Kemal de. İstiklal, bağımsızlık, ya bağımsız olacağız ya da öleceğiz. Manda neydi arkadaşlar? Zayıf, güçsüz bir devletin güçlü bir devletin yönetimi altına girmesi. Tıpkı Suriye'nin Fransa'nın zamanında mandası olması gibi bir durum. Manda olduğu yerde bağımsızlıktan söz edebilir miyiz? Hayır. Bizim Kurtuluş Savaşımızın amacısı ne? Tam bağımsızlığımızı sağlamak. Mandadan bahsettiği için manda ifadesini, manda ve himaye kavramını unutmayalım. Tam bağımsızlık anlamına gelecek. Cevabımız Ceyhan şıkkı olacak. Bunlar kalıp sorulardır arkadaşlar. Her yerde örnekleri farklı farklı yollarla da olsa karşınıza çıkar. Devam edelim. Yukarıda verilen bilgilere göre anlaşma hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Mustafa Kemal on üç Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Halep'ten çektiği telgrafta Mondros Ateşkes Anlaşması'nın şartlarını çok ağır bulduğuyla ilgili şunları belirtmiştir. Mondros Ateşkesi Osmanlı Devleti'nin müttefikleriyle beraber sürüklendiği acı yenilginin yüz kızartacak bir sonucudur. Ateşkesin maddeleri Türk topraklarını yabancıların işgaline sunmuş. Yine bu ateşkes maddeleri Sevr Antlaşması'nın hükümlerinin de kolaylıkla kabul ettirilebileceği fikrini işgalcilere mümkün ve normal gösterdi. Hatırlarsanız Sevr Antlaşması ölü doğan bir anlaşmaydı.
Neden? Çünkü son Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından onaylanmamıştı. Ama bunun onaylanacağını düşüncesini oluşturan zihniyet ne? Mondros Ateşkes Antlaşması'nda bulunan zihniyet. Bu nedenle hangisine ulaşılamaz diyor. Bu anlaşma ülke topraklarını işgallere açık hale getirmiştir. Sevr Antlaşması'nın işgalcilere ne yapmış? Mümkün ve normal göstermiş. Osmanlı Devleti müttefikleri mağlubiyet yaşamış. Mağlubiyet yaşadığımız için ateşkes yaptık. B şıkkı gitti. Sevr Antlaşması'nın maddelerini uygulanabilir hale getirmiştir. İşgalcilere ne göstermiş? Mümkün ve normal göstermiş. C şıkkı da gitti. Bu anlaşmayla beraber ne olmuş arkadaşlar? Ülke işgallere açık hale gelmiş. A şıkkı da gitti. Ama Osmanlı hükümetiyle ortak hareket edilmesi zorunluluğu kılmamış. Aksine ayrı hareket edilmesini zorunlu kılmıştır. Çünkü Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayan Osmanlı Devleti ne yapmış arkadaşlar? Ülkeyi işgallere açık hallere getirmiş ve teslimiyetçi bir politika izlemiş. Bu nedenle bağımsızlık anlayışımıza aykırı olduğu için bu fikir kabul edilemez. Osmanlı hükümeti ile Kurtuluş Hareketi bir arada olamaz. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.